Bayanlar baylar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz efendim. Son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz Annapurna Interactive adlı şirketin 24 Mart 2022'de çıkan yeni oyunu A Memoir Blue hakkındaki görüşlerimi aktaracağım. Yaklaşık bir saat süren oyunda bir anne ile kızın arasındaki hafif güldüren, hafif göz dolduran hikayesine tanıklık ediyoruz. Başarılı bir yüzücü olan, hatta olimpiyatları kazanan kızımızın ve annesinin geçmişte yaşadığı bir takım problemler sonrasında annesiyle olan yolculuğunu çocukluğuna giderek ele alıyor. Kızını tek başına büyüten bir annenin yaşadığı olumsuzluklara sert bir gerçekçilik ile yaklaşılmış. Hikayede bize verilen objeler hayal gücümüzle sınırlandırılmış. Açıkçası ilk defa böyle bir hikaye anlatımına tanıklık ediyorum. Anlatım gayet hoşuma gitti. Giriş ve gelişme kısımlarını beğendiğimi söyleyebilirim. Ama oyun asıl mesajı vermekte biraz zayıf kalmış gibi. Oyun yaklaşık bir saatlik bir tecrübeden oluştuğu için çok da detaya girmek istemedim. Sizin tanıklık etmeniz daha doğru olacaktır. Mavi, bazılarımızda bir tutku, bazılarımızda ise bir huydur. Bu yapım bir oyundan çok sanat filmi gibi olmuş. Atmosferi beni içine çekmeyi başardı. Harika tasarlanmış geçişlerde tuzu biberi olmuş. Oyun başta çok rahatlatıcı gibi görünse de içten içe çok fazla duygu yüklemesi yapıyor. Oyunu oynadıktan sonra bir rahatlama geldiğini düşünüp uykuya daldım. Ve hep içime attığımı hissettiğim duygularla kanter içinde kabuslardan uyandım. Bundan dolayı oyunun atmosferi kesinlikle tadılması gerekenlerden. Rahatlatıcı müziklerin bağımlısı olarak söylemeliyim ki bu oyun müzik konusunda bayrak sallar. Benim için eksi bir yön olaraksa oyunda diyalog kullanmamayı tercih etmeleri olmuş. Ne kadar sanatsal atmosferik bir oyun olsa da çarpıcı kısa diyaloglar bu oyunu bir başyapıt yapabilirdi. Oyun, oynanış açısından çok fazla bir şey barındırmıyor maalesef. Her ne kadar bir şeyleri ortaya çıkarma kısımları beni rahatlatmış olsa da oyun genel olarak doğru şeye tıkla ve ilerle mantığında gidiyor. Ve bulmacaya dair en ufak bir iz yok. Kısa sekanslı bulmacalar ve mini oyunlarla zenginleştirilse bambaşka bir tecrübe olurmuş. Bir şeyleri saat yönünde çevirmeye çalıştığımız bazı kısımlarda oyun kontrolü biraz başarısız kalmış ve oyunun akıcılığını baltalıyor. Neyse ki bu sekanslar çok da uzun değil.
Özet olarak yapım, oynanış ve hikayenin sonuç kısımlarını yansıtmak konusunda ne kadar sınıfta kalsa da muhteşem atmosferi ve sesleriyle yaşanması gereken mavi tutkulardan bir tanesi oldu benim için. Eğer içerik hoşunuza gittiyse lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Devam edebilmem için destekleriniz gerçekten çok önemli. İzlediğiniz için teşekkürler. Keyifli kalın.